Esselamu Aleyküm. Allah'ın isimlerinin tecellisinin her şeyle ilgisi var. Kainattan tutunuz insanla, bir karınca bile. Mesela Cenab-ı Hak Neml suresi, Nahl suresinde ve evhayna ilen nahli en ittehzi minel cibali buyuten. Biz arıya ilham ettik diyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın kelam sıfatı arıda da görülüyor. Peygamberlerde aynı şekilde görülmüş oluyor. Demek her bir varlıkla Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarının tecellisi elbette ki hak ve hakikattır. Demek ki farklı derecede, yani bir güneşte tecellisiyle bir atomdaki elbette ki bir değil. Gelelim şu noktaya. O halde Cenab-ı Hakk'ın bu isimlerinin külli tecellisinin tezahürü nasıl olacak? İnşallah o da ebediyette. Allah ebedi olduğu için ancak ebedi olan ve her şey, her yönüyle tamamen bir açılım içerisinde olan, açılmış olan işte cennette ve ahirette Esma-i İlahiye, tecelli Rabbaniye, Cenab-ı Hakk'ın isimleri tam manasıyla tecelli etmiş, tezahür etmiş olacak. O da sonsuza dek. Yani zaman ve süre olmaksızın ve tabiri caizse dünyadaki gibi hazımsızlık durumu söz konusu olmaksızın, herhangi bir kayıt, engel gibi, mani gibi durum olmaksızın ahirette Cenab-ı Hakk'ın isimleri en mükemmel ve sınırsız bir manada tecelli edecektir. Özellikle ve özellikle tabii ki cennette. Evet, cehennemde de tecelli edecek. Mesela Cenab-ı Hakk'ın Celal ismi, Kahhar ismi, Cebbar ismi gibi. Ama birçok isimlerinin tecellisinden cehennemdekiler o manada mahrum kalmış olacaklardır. İşte insan diyelim ki üç temel noktada Allah'ı bilme noktasında bildikçe tecelliye mazhariyet artacak. Bilmenin akabinde çünkü bilme sevmeyi gerektirir. Sevmenin akabinde bu sefer Cenab-ı Hakk'ın mahbubiyetine mazhariyet ile farklı farklı isimlerin tecellisine mazhar olacak. Onun akabinde bir üst versiyon tabiri caizse Cenab-ı Hakk'ın rüyetine mazhar olmakla böylece daha da bir farklı. Çünkü düşünebiliyor musunuz? Sonsuz olan bir yaratıcıyı insanın görmüş olması, o tecelliye mazhar olmuş olması, onun neticesinde insanda meydana gelen değişim ve değişiklikten dolayı eşler birbirlerini gördüklerinde adeta tanımayacaklar. O derece onda bir değişim olacak. Ama bir kere görmekle yetinmeyecekler. Efendimizin ifadesiyle tabiri caizse her hafta adeta iple çeker gibi, iple çeker gibi bir daha, bir daha. Bu nedir? Yani bir kere insan sonsuz bir yaradanı görmüş olması kafi ve vafi değil midir? Ama insan her seferinde bir derece derece atladığı içindir ki insan da sürekli üst versiyonlara bir geçiş sağladığı için Bir tekamül ile kemalata doğru adeta uruç ettiği için, gerçek miracı bir derece orada yaşadığı içindir ki, böylece farklı farklı isimlerin tecellisine, sonsuza dek uzanan isimlerinin tecellisine mazhar olmuş olacak. Evet, belki dünyadaki gibi Rezzak ismi, biz Rahman ismi biraz mecburi olduğumuz için dünyada bir mecburiyet var. Ha, ondan dolayıdır ki Rahman ismi daha ziyade dünyada tecelli ederken Rahim ismi daha ziyade ahirette tecelli edecek. Çünkü artık her şeyden ümit kesilmiş. Allah'ın rahmetinin dışında bir şey yok ki. Allah'ın Kerim ismi var ama ne kadar tecelli edebiliyor ki dünyanın şu dar boyutları içerisinde. İşte Allah orada bütün keremiyle, kerimliğiyle beraber kullarına o cennette sonsuz olaraktan ikram edecektir. Yine cehennemdekiler bundan mahrum kalacaktır. Bir kaynatılmış su ile, dikenli yiyecek ile dari diye Kur'an'ın ifade etmiş olduğu böyle bir sıkıntı içerisinde dar, işte cehennemdekinin aslında en büyük cehennemi Allah'ın bu isimlerine mazhariyetten mahrum kalmış olması. O tecelliye mazhar olmamış olması, çünkü kırık bir ayna var, dökük bir ayna var, bozuk bir ayna var. Bozuk kırık olan ayna nasıl yansıtsın hakikati, nasıl gösterebilsin? Çünkü dünyada kırmış, dünyada mahvetmiş. Yani o göstergeleri tamamen devre dışı olmuş. İşte orada yine Allah'ın Gafur ismi o merhametiyle beraber ehli imanı olan mağfiretiyle inşallah tecelli edecek tam manasıyla. Çünkü başka bir affedecek yok. Tevvaptır, gaffardır. Bütün bu isimlerin manası tam olaraktan orada tecelli edecek. Günahkar, kirli, kirlenmiş kullarının inşallah mağfiretine vesile olmuş olacak. Vedud ismi. Yani bir derece Cenab-ı Hakk'ın o ehli cennete, tıpkı cennete girdiğinde müminlerin o melekler tarafından selamun aleyküm tibtum fedhulu halidin, selam olsun size, maşallah hoş geldiniz diyerekten hoş amedi edecekler. Ne güzel geldiniz, ne güzel buldunuz, kalın içeride ebediyen hiç çıkmamak üzere diyerekten böyle bir müjde ile insanı karşılayacak. Böylece Cenab-ı Hakk'ın Vedud ismi, Selam ismi yine orada da tam manasıyla tezahür edecektir. Ve orada öyle baharı beklemeye gerek kalmaksızın Cenab-ı Hak ikramını öyle sonsuz derecede açacak ki orada canların istediği ve gözlerin lezzet aldığı her şey var. Efendimizin ifadesiyle mâ la aynun re'et ve la uzunun semiyat ve la tahattarat ala kalbi beşer. Ne gözler görmüş, gözlerin görmediği, kulakların işitmediği ve insan kalbine doğmayan her şey var. Şu da var mı?
Orada var mı dediğin ya göz görmüş, ya kulak işitmiş, ya kalbe doğmuştur. Orada ne var? Onun ötesinde var. Yani orada yok, yok, yokun kendisi yok. Yok denilen bir şey yok. Olumsuzluklar zaten yok. Vemtazül yevme eyyühel mücrimun hakikatince böylece bütün zıtlıklar birbirinden ayrılırken tüm olumsuzluk ve pislikler cehenneme, tüm güzellikler de cennete boşalmış olacak. Böylece hem adaleti Cenab-ı Hakk'ın cennette herkese ikram ile hem de cehennemde ve cezalı olanları cezalandırarak, ki başlı başına bir konu ele almıştım. Suriye'ye Esedlerin vesairenin yapmış olduğundan dolayı işte Allah'ın müntakim ismi. Allah tam adaletini tahakkuk ettirmek üzere masumun ve mazlumun hakkını, intikamını onlardan alacak. Cebbar ismiyle, Adil ismiyle, Kahhar ismiyle ve Cenab-ı Hak onları böylece müminleri de Müheymin ismiyle gözettiği içindir ki zalimin böylece ilk hasmı Allah olacaktır. Onun içindir ki ahiret aslında bir derece Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin gerçek manada tecelli ettiği, külli bir manada tahakkuk ettiği, tezahür etmiş olduğu bir yer olmuş oluyor. Bütün isimleriyle ve sıfatlarıyla Cenab-ı Hak orada inşallah zahir olacak. Var mı ötesi? Yani Cenab-ı Hakk'ı görmenin ötesinde başka bir şey var mı?